Merhaba arkadaşlar. Size bugün sıralı dişler modelini paylaşıyorum. Onun örgüsü nasıl olacağını, modeli nasıl çıkacağını göstereceğim. Çok güzel bir örnek. Şu araları isterseniz 4 sırada bir yapabilirsiniz. Ben 2 sırada bir kurdum örneği. 6 sırada bir de yapabilirsiniz. O size bağlı bir şey. Böyle bir örnek çok güzel. Şimdi onun yapılışını göstereceğim size. Burada 17 ilmek attım şişime. Şimdi bir tane boş alıyoruz. Arkadan alıyoruz. Bir ilmekten de 3, bir ilmekten 3 ilmek yapıyoruz. 2 ilmek çıkarıyoruz. Bir boş, 1, 2. Hep alttan alıyoruz, üstten değil. Bir boş, 1, 2, 3. Bir boş alıyoruz. Çok zevkli bir örnek arkadaşlar. Bebek takımında da dolu. Büyük yelek de olur. Bayan yelekleri. Bu şekilde. 1, 3. Bir boş alıyoruz. Yalnız alırken böyle hep alttan. Böyle üstten almayın ipi, alttan. Bu şekilde. Bir boş alıyoruz. 1, 2, 3. İp hep arka tarafta duracak. Bir tane boş alıp bir tane örüyoruz. Şimdi bir boş alıyoruz. Bu ipi arkaya atıyoruz arkadaşlar. İp hep arkada duracak bu sırada. Bir boş alıyoruz. 3 tanesini bir topluyoruz, kesiyoruz. Bir boş alıyoruz. 3 tanesini kesiyoruz. İp ama hep arka tarafta. Bir boş alıyoruz. 3 tanesini kesiyoruz. Bu sırada bu şekilde. Bu sırada örnek çıkmış oluyor. Yine bir boş alıyoruz. Üçünü kesiyoruz. Bir boş alıp üçünü beraber topluyoruz bunları böyle. Bir boş alıp ip hep önde gidiyor.
Bir boşalıyoruz. Bunu örüyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar, örnek bu şekilde çıkıyor. Şimdi bu sırayı da düz olarak örüyoruz. Şimdi kaç sıra düz örmek isterseniz düz örebilirsiniz. İsterseniz 4 sıra düz örün. Sonra örneği koyun. İsterseniz 2 sıra düz örün, örneği koyun. O sizin isteğinize göre örnek aralıklarını siz belirleyebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın kanalıma arkadaşlar. Daha çok çıkaracağımız örnekler var. Şimdi ikinci sırayı örüyorum. Bir tane örnek yaptık. Şimdi ikinci sırada yine göstereyim size. İsterseniz bunu iki sırada 4 sıra yapıp öyle örnek kurabilirsiniz. Ama ben iki sırada bir size göstermek için böyle yapıyorum. Böyle güzel oluyor. Bebek yeleklerinde falan çok güzel olur. Bu şekilde de güzel oluyor. Bu şekilde arkadaşlar devam edeceksiniz. Bir boşalıyorsunuz. 1, 2, 3 alttan bir boşalıyorsunuz. 1, 2, 3. Bir boşalıyorsunuz. Şu bu örneği de göstereyim size, bu sırayı da göstereyim. 1. Ama ipi hep alttan alın. Bu ipi böyle doladığınızda böyle bu şekilde alttan çıkarın. Böyle. Bir boş örüyoruz. Şimdi bu sırada yine örnek kuracağız. Bir boşalıp şu bir tane vardı hep boşaldığımız, yine onu boşalıyoruz. Ama ipi bu sefer arka tarafa geçiriyoruz. Arka tarafa geçirip bu şekilde.
Üçünü beraber topluyoruz. Yine boşalıyoruz ipi. Çok basit. Çok basit bir örnek. Eliniz bir alıştı mı gider. Ama eliniz alışana kadar biraz karıştırırsınız. Böyle bakın bu videolarıma benim. Elimden geldiği kadar size göstermeye uğraşıyorum arkadaşlar. İnşallah iyi gösterebiliyorum bunları böyle. Bu kadar. İkinci örneği de yaptık. Abone olmayı unutmayın kanalıma, YouTube kanalıma arkadaşlar. Görüşmek üzere.